Evet çocuklar, yaz okullarımız başladı. Bugün size yeni Tung Tung Sahur karakterlerini soracağım.
Allah! En çalıştığım sınav lan bu. Allah!
Evet İlayda, bu karakterimizin adı ne?
Cappuccino Assassino.
Aferin kız. Evet Toprak, bu karakterimizin adı ne acaba?
Boneka Ambala bu.
Aferin lan sana. İrem, sen söyle bakalım bu karakterin adı ne?
Ya neydi neydi? Ha, Trippi Troppi, Troppi Trippa.
Bravo! Emir, sıra sende. Söyle bakalım bu karakterin adı ne?
O din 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 dun, ma din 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 dun.
Aferin lan. En zoru yine altıma geldi ya. Söyle bakalım altın bu karakterin adı ne ya?
O ne la? Hiç bilmiyorum valla. Muz var, sopa var. Muzlu tuntun. Tuntunlu muz.
Lan bilemedin mi? Çalışmadın mı? Gerizekalı. Evet çocuklar, bu karakterin ismini bilene bizden yaz okullarında 100 puan.